Türk basınının önemli yayın organlarından Sabah Gazetesi ailesine, yapı sektörümüzün yanında olan Turkuaz Medya Grubu'na nazik davetleri için çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Sabah Gazetesi'nin otuz beşinci yaşını gönülden kutluyorum. iki bin yirmi bir yılı arifesinde gerçekleşen sektör buluşmamızın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde başlattığımız şehircilik seferberliğimize katkı sunmasını, hayırlı olmasını diliyorum. Covid on dokuz en çok şehir merkezlerinde yayılmakta. Bu da şehircilik konusunda nelerin değişeceğini, nelerin aynı kalacağı sorusunu beraberinde getirmektedir. Şimdi evlerimizi, işyerlerimizi ve şehirlerimizi yeni normale nasıl uygun hale getireceğimizi tartışmaya başladık. Özellikle yeni normalde bakanlık olarak şehircilikte şu dört temel argümanı önemsiyoruz. Birincisi, insanın temel ihtiyaçlarına erişimini her zamankinden daha çok odaklanıyoruz. İkincisi, ucuz konut sağlama ve meydanlar, açık alanlar, millet bahçesi gibi yeni kamusal alanlar oluşturma noktasında daha çok gayret göstermeye çalışıyoruz. Üçüncüsü ise konut çevresine serpiştirilmiş bir donatı anlayışı değil, donatı merkezli bir konut anlayışını hakim kılmak için çaba gösteriyoruz. Dördüncüsü ise insan sağlığını en iyi noktaya taşımaya gayret gösteriyoruz. Bugün hamdolsun merkezinde insan olan kentsel dönüşümle afetlere hazır, kimlikli, engelli dostu şehirler inşa ediyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız için on binlerce yeni sosyal konut üretiyoruz. Millet bahçeleri ve ekolojik koridorlarımızla yeşil alanlarımızı, korunan alanlarımızın büyüklüğünü ve sayısını da arttırmaya gayret gösteriyoruz. Diğer taraftan Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde başlattığımız sıfır atık çatısı altında yüzlerce yeni çevre projesini, iklim değişikliğiyle mücadele çalışmalarımızı yürütüyoruz. Önümüzdeki dönemin inşallah şehirlerimizin tarihi ve kültüründen güç alarak dünya şehirleriyle yarışacağı bir dönem olacağına yürekten inanıyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.